Ben Burtom Özlüce Tıp Merkezi'nden Doktor Tekin Atak, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Akciğer kanseri dünyada kanser ölümleri içerisinde en fazla ölüme neden olan kanser türüdür. Vefat eden her 5 kanser hastasından bir tanesi akciğer kanserinden vefat etmektedir. Ülkemizde akciğer kanseri teşhisi konulan her 100 hastadan 90 tanesi maalesef 5 yıl içinde vefat etmektedir. Akciğer kanseriyle bu durumda mücadele etmek için iki şey yapmak gerekiyor. Birincisi, akciğer kanseri olmaya neden olan etkenlerden, zararlı maddelerden uzaklaşmak. Dolayısıyla akciğer kanseri sayısını düşürmek. İkincisi de erkenden, belirti vermeden akciğer kanserlerini teşhis etmek gerekmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.